Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte Ravelry'de ücretsiz tarifleri nasıl göreceğimizi ve bu tariflere bakarken o tarifin örülüp örülmediğini ve örüldüğünde diğer bedenlerde ve iplerde nasıl olduğuna, nerelerden baktığımızı birlikte öğreneceğiz. Bunu size göstermek istiyorum. Çünkü buradaki asıl amacım şu arkadaşlar. Ücretsiz bir tarif beğeniyoruz. O tarifi örmek istiyoruz ama ücretsiz tariflerde diğer ücretli tariflere nazaran daha fazla hata ya da güncelleme olduğu için bu durum biraz bize çekince yaratıyor. Buna en kolay nasıl emin oluruz, nasıl bize bir fikir oluşturur? İlk olarak bunu göstermek istiyorum bugünkü videoda. Şimdi hemen sizinle birlikte Ravelry'e giriyorum. Bakın, Ravelry'nin ana sayfasındayım. Ben üye olunuyor ve bütün her şeyi, bütün yabancı tarifleri aslında buradan bakıyoruz. En başta sol yukarıda Patterns bölümü var. Patterns'e tıklıyorum. Bakın burada şiş ve tığ, tığ ve şiş olarak ayrılıyor. İster ikisini beraber, ister sadece tığ işi, ister sadece şişle örülen örgüler olarak arayabiliyorsunuz. Burada Advanced Search yani detaylı arama kısmı var. Detaylı arama kısmına tıklıyorum ve filtreler önüme geliyor. Bakın burada ben free olanları yani sol taraftan sadece ücretsiz olanları seçiyorum ve şu an benim ana sayfamda sadece ücretsiz paternler var. Şimdi bu paternlerin hepsi doğru mu? Doğru mu örülüyor? Tercih edilmiş mi? Bir sorun yaşanmış mı? Bunu nereden anlıyoruz? Hemen mesela Step by Step Sweater olarak olan bakın ücretsiz diyor. Bu sağdaki download kısmına tıklayarak bakın böyle PDF'i bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Bu bir yöntem. Bakın burada bize açıyor. Ve biz bunu PDF, tabii benimki biraz zaman alıyor. Artık internet bağlantımdan kaynaklı. Bu PDF'i bilgisayarınıza, telefonunuza indirebiliyorsunuz. Bunda bir sıkıntı yok. Bunu indirmesini beklemeyeceğim. Ben tekrar geri dönüyorum. Şimdi bu sayfaya geldim. Yani modeli seçtim, modele tıkladım. Benim bakacağım yer About this pattern dediği bölüm. Burada neden buraya bakıyorum? Bakın burada ören kişiler, kullanıcılar bunu oylamışlar. Ve ne demiş? 2567 proje örmüş. 2567 kullanıcı bu projeyi örerek bakın fotoğraflamışlar. Şöyle hatta bir tane erkek örgücümüz var. Bakın böyle aşama aşama şöyle tıklayabilirsem fotoğraflar arası şöyle büyüterek inceleyebiliyoruz. Tabii benim heh.
Şöyle büyük ekranda da gösterebiliyor, büyütebiliyorsunuz. Burada bakın bütün projeler. Burada işte 4 fotoğraf, 2 fotoğraf, 1 fotoğraf, 6 fotoğraf gibi gördünüz mü? Burada mesela şurada bakın aşama aşama bize getirmiş. Ve tabii şu an ben büyütemiyorum. <laughs> Arada oluyor böyle. Şimdi geri diyorum ve geri diyorum. Ben yine direkt ücretsiz tarifler kısmına ulaşayım. Burada tarif aradığımızda bunu mesela şiş işi içinde sadece knitting değil de şunu şuradan knitting'i kaldırıp crochet diyebilirim. Mesela sadece bakın tığ işi. Mesela bir tane bebek var. Ama bu bebekte bakın hiç proje girilmemiş. Yani burada şu oyuncak bebekte hiçbir şekilde bakın burada bize girilmemiş. Bu mesela ben ücretsiz seçmedim. Bir patern e-kitabın içinde demiş. Bakın görüyor musunuz? Paterne dönüp ücretsiz crochet'a bakalım. Hemen Advanced Search. Tekrar buradan free'leri yapıyorum. Evet, free'yi seçtim. Ve bakın mesela bir tane tığ işi süveter. Bakın yine no project var. Görüyor musunuz? Ben burayı baz alıyorum arkadaşlar. Yani ücretsiz tarif paylaşırken ücretsiz tariften birlikte örelim. Hemen şöyle kendime geleyim. Ücretsiz tariften birlikte örelim. Ücretsiz tariften örgü örmeyi yapalım derken ben Ravelry'nin buraya bu kısımlarına, bu özelliklerine bakıyorum ki insanlar neler örmüş, nasıl olmuş, büyük beden nasıl olmuş, küçük beden nasıl olmuş, bunların hepsini inceleyebiliyorum. Ne kadar çok orada projeler bölümünde eklenmiş proje fazlaysa o kadar çok biz o projenin doğru olduğunu, örülebildiğini ve insanların giyebildiğini görüyoruz aslında. Biz de bu açıdan önem veriyor. Bizim için bu açıdan çok önemli. Bugünlük böyle bir bilgi olsun. Videomu beğenmeyi, kaydetmeyi, arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Ara ara böyle küçük bilgilendirici videolar atacağım. Küçük detay videolar atacağım. Umarım hoşunuza gider. Çok teşekkür ediyorum. Herkese şimdiden kolay gelsin.